Başkanım, son günlerde Şuhut'ta sözü geçen cezaevi konusunda neler söylemek istiyorsunuz? Şuhut'a ne gibi getirisi veya götürüsü olur, faydası olur mu? Şuhutlular ne düşünüyor bu konuda? Bize aydınlık getirir misin?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle cezaevi ilçemize yapımını, bize kazandırımını sağlayan Sayın Bakanımıza, Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu'na öncelikle çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Cezaevi Şuhut'umuza, ilçemize ne kazandırır, ne kaybettirir? İlçemize hiçbir şey kaybettirmez. Öncelikle bunu söylemek isterim. İlçemize %100 artı getirir. Ekonominin canlanmasına, ilçemizin daha iyi bir şekilde kalkınmasını, artı gelişmesini sağlar. Yani bize hiçbir şekilde zararı olmayacağını düşünmekteyim ve kesinlikle de olmayacağına inanıyorum.
Peki vatandaşlar bu konuda neler düşünüyor cezaevinin buraya gelmesi konusunda Şuhut halkı, Sayın Başkanım?
Şuhut halkı neler düşünüyor? Şuhut halkı büyük bir heyecanla bu cezaevinin bize kazandırılmasını bekliyor idi. Ama şu anda kazandırıldı, kesinleşti. Şuhut halkı gerçekten çok memnun. Sayın Bakanımıza minnettarız bu konuda. Yani ilçe halkımız da kesinlikle olumlu şekilde düşünceler içerisinde.
Peki Sayın Başkanım, bu sebze ile ilgili neler söylemek istersiniz? Bu proje kimindir? Ne zaman yapılacak? Bu konuda neler söylersiniz?
Sebze halimiz Şuhut'umuza gene belediyemiz tarafından kazandırılacak bir yer olacak. Sayın Belediye Başkanımız Recep Bozkurt bu konuda kendisiyle geçen hafta bir fikir alışverişinde bulunduk. Şu anda projemiz bitim aşamasında olduğunu söyledi. Bu şekilde bize bir anlatımda bulundu. Yani %90 görünüşte önümüzdeki haftalarda büyük bir ihtimalle projemiz netleşmiş olacak. Projemiz netleşeceği için şöyle bir olay: %90 15-20 gün içerisinde projemizin net şekli ortaya çıkacak ve kendisi bunu hemen akabinde ihaleye sunup hizmete girmesini sağlayacak.
Peki belediye başkanımız Recep Bozkurt deyince neler söylemek istersin?
Belediye Başkanımız Recep Bozkurt deyince neler söylemek isterim? Kendisi Ben şu an Esnaf Odası Başkanı olarak bugüne kadar yanına çıkıp da başkanım şu şekilde işlerimiz var. Şöyle bir durumumuz var. Yani odamızla ilgili herhangi bir sorunu arz ettiğimiz zaman sağ olsun kendisi bizi geri çevirmedi. Yani elinden gelen ilçemize yapılabilecek odamızın kendi işlerinde falan ne olursa olsun her halükarda bize yardımcı olmaya çalışıyor. Kendisi bizim için sağ olsun bakanımızla birlikte bulunmaz bir nimet.
Çok sağ olun, teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.